Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün dondurma yiyeceğim ama Türkçe yapacağım. Çünkü diğer türlü hiçbir zaman Türkçe video çekemiyorum. O yüzden sadece dondurma videolarını Türkçe yapacağım ve buz videolarını. Erimiş birazcık. İşte şöyle, o zaman yemeğe başlayalım. Hep olduğu gibi ilk dilimi bizde anne atıyor. Hepimize. Ve şu anda da ben devamlı yiyorum ve ben dondurma hastasıyım. Annelerimizden e, dondurma için para aldık. Ve ben gidip herkes için bir tane dondurma aldım. Ve çok güzel. Evet. İlk kez bu dondurmadan yiyorum yani. <laughs> Ağzımda bulaştırıyorum hep yani, biliyorsunuz artık.
Salam, salam
Love. Görüyor musunuz? Sizin için. <laughs> Yer değiştirmek zorunda kaldım. Özür dilerim ama burada da devam edeceğiz sakin bir şekilde. Dondurma yediğim video en çok izlenen videom oldu. O yüzden dondurma yemeğimi beğendiğiniz için dondurma yiyeceğim. Ama izliyorsunuz, beğenmiyorsunuz. Yalvarıyorum, beğenin artık. <laughs> Bulaştırıyorum ya. Neyse. Bu da kardeşimin.
Pembe pembe.
Ben bundan yemiştim ama bundan yememiştim.
Benimki de.
Ama bu da pembe.
Onun bir tadına bakabilir miyim?
Tamam, ben de ona yiyeceğim.
Ben de. Ben de olur mu bakayım?
Bakın ısırdı.
Nasıl ben de.
<laughs> Tamam. Isırdık. Tamam.
Ben de ne olur ya?
Hmm. Bunun tadı bundan daha güzel. Ben çikolatalı çok seviyorum ama bu daha güzel.
Bence de.
Şimdi bir gideyim ben bir
Meyveli, çilekli.
videomu çekeyim.
Monkey kara.
Evet, gel sen de göster.
Bakın monkey de karadır bak.
Ben içeyim. Sen, sen de bunda.
Yok.
Ya kulaklarım battı, o kadar bağırıyor ki. Kiminse canı çekerse çok özür dilerim ya. Aslında karar veremedik. Bir limonata almak istedik, bir dondurma istedik, bir kruvasan istedik ama sonra dedik ki hava çok sıcak. İşte limonata benim ninemgilde falan var. O yüzden de dondurma almayı istedik. Ve iki dakikada bitiriyorum ya. <laughs> Çok güzel. Büyük büyük ısırmaya çalışıyorum.
Neden?
Diğer dondurma videom bundan daha uzun olmuştu. Çok küçük küçük ısırıyordum ama bu daha çok kısa oldu yani.
O şeyde bas nereydi o? Çok güzel gözüküyor.
Isırıyorum bakın.
Çok büyük sanırım.
Tadı inanılmaz derecede güzel. Ama benim en sevdiğim meyveli. Yani biliyorsunuz buzlu diyorlar. Evet, onu seviyorum en çok ama bu da gidiyor yani. Çok güzel yani.
Benim kanalımda bundan yemiştik. Ben öyle gördüm ki paketinde buzlu ve çok güzel gözüküyor. Ama bundan çıktı.
Evet.
Ben bundan da seviyorum ama iyi.
Evet. O daha farklıydı. Bunun tadı daha güzel.
Görebilirsiniz yani.
Evet. Aydan'ın kanalına aşağıdan yazacağım. Gidin bakın, öyle bir videosu var. Dondurma yedim diye.
Aynı bundan.
Dediğim gibi buz yediğim ve dondurma yediğim videoları Türkçe yapacağım.
Bilmem.
Ve A S M R daha çok yapacağım ama bunu A S M R yapmak istemedim.
Biz e, Aydın'ın kanalında dondurma yediğimde biz oruç tutuyorduk Nesrin'le. Bu arada aynı giydik.
Evet bakınız. İkimiz de size love diyoruz.
Saçımı.
Saçımıza da vurduk ve kendimiz topladık. Onun saçı daha güzel.
Hayır, seninki daha.
Seninki.
Seninki.
<laughs>
Seninki.
Tamam benim gel. Gel. <laughs> Aydan'da bitiyor. Bende de bitiyor.
Bende de. Bakın. Evet, bitiyor.
Ama kardeşim de bitmiyor.
Çok az kaldı.
Kardeşim de hala kaldı ve annem için dondurma almadık. İstemedi yani ama hepimizden bir kıt aldı yani. Hep alıyor zaten.
Anneler böyle.
Ya bunda bir koku var. Şöyle buzluğa koyarsın, etin yanında kalıp etin kokusunu alır ya.
Evet.
Bak öyle bir koku var. Çok kötü.
Bak.
Evet.
Aynen öyle. <laughs> Evet, seninki daha iyi.
Kokuyor mu? Çok baskın kokuyor ve ben bunu gidip ben bunu marketçi abiye soracağım.
Orada etler var.
Onu kendi dayım kadar seviyorum ya. Dayım yok da. Hani dayım biliyorum kendisini. Çok çok iyi bir insan. Kendisine gidip soracağım neden böyle koktuğunu.
Amcan gibi. Çünkü orada et görüyorlar.
Hmm.
<laughs>
Ay bir de şey diyeceğim. Bu dondurmayı alırken biz dört lira verdik. Kendisi bize üç lira verdiğimizi sanıyor. dört tane dondurma verdi. Biz altı tane almak istiyorduk. Neyse sonra gittik ve dedik. Evet dedi, dedik ki aslında dört lira yani. dört lira ve e, aslında bize altı tane vermelisiniz. Neyse siz iki tane daha verin, biz sonra parasını veririz dedik. Abisi hiçbir şey demedi. Neyse aldık tane altı tane ama çok sıcaktı yani, dışarıda durmak olmuyor. Ölüyorsun. Saçım böyle Toplanmış haline bakmayın ya, çok sıcak, ter akıyordu benden.
Kesin saçım. Ya ben öyle de böyle yiyeyim.
Hmm, sonunu. Bu sonuncu dilim. Ya ayrılmak istemiyorum ya. üç, iki, bir.
Yiyin de özün.
Kavga etmeyin.
Yeme de.
<laughs> Evet, bitti. Bakalım. Evet, çok açı değiştirmek zorunda kaldım ama dondurmamı ne yaptım? Bitirdim. Tabii ki de bitirecektim. Bitirmeyip ne yapacaktım? Çok seviyorum çünkü dondurmayı. Ve bakacaktım ki bedava çıktı mı? Hayır, çıkmadı. Ben isterdim ki çıksın. Gidip bir tane daha alıp yerdim yani. Şu an yerdim. Hiç kimseyle de paylaşmazdım yani. Ne alaka? Niye paylaşayım ki? Öyle bir insanım yani. Çizimi de görmüş oldunuz. Neyse. Evet, şu anda dondurmamı şöyle yaptıktan sonra ne yapacağım? Atacağım. Evet, şu anda çok kötü gözüküyor. Şunu attım. Evet, o zaman videomu beğenmişseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Evde kalın. Görüşürüz.